Renderforest dot com.
Oyun kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Fırat.
Ben de Sefa.
Bugün sizlerle birlikte Minecraft modlu serimizin yeni bölümüyle karşınızdayız. Arkadaşlar Sefacığım hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ee, evet arkadaşlar, e, bu bölüm ne yapıyoruz? Evet, zıplıyoruz. <laughs> Size arkadaşlar uzaya gideceğiz.
Uzaya gideceğiz.
Tier roketlerimizin parçaları hazır, birleştireceğiz. Ve ondan önce Sefacığım
Ama hangi gezegen? Aynen.
gezegene geliriz. Bir dakika. Evet, fabrikamızı artık geliştiriyoruz. Arkadaşlar kat çıktık. Buraları şöyle büyük kitapları, kırık taş, toprak, odunlar, cam gibi bitmeden böyle artık buraları artık böyle geliştireceğiz buraları video arkası. Bura kişisel oda bölümü yaparız, bir şey yaparız. Diğer roketlerimiz burada, bizim birinci roketler.
Sağdaki benim olsun kanka, soldaki senin.
Tamam. Bu son katta bir şeyler düşünürüz. Evet, ikinci sürpriz zaten buradan görüyorsunuz.
Şey olabilir. Ee, müze gibi bir şey olabilir buraya.
Orayı bayağı bir düzledik. Aynen yaparız.
Müze gibi, müze gibi bir şey yapabiliriz.
Arkadaşlar ee, şu, şu alan boş kaldı. Buraya ne yapalım bilmiyoruz. Bakarız bir şeyler. Yorumlara yazın. Bizim aklımızda bir şey var ama. <laughs> Evet. Hazırsan kardeşim yapıyorum şeyi. Cam yaptım bilerek çünkü aydınlık dursun diye. Roketleri yapıyorum kardeşim.
Ya kanka.
Aa dur, sandık isteyecek yalnız. E, sandık da yapalım, dur, sandığa da ihtiyacımız olacak.
O sandıklı roket yapacaksın ama sen değil mi?
Aynen aynen dur. O yüzden odun alacağım biraz. Ee, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, on altı tane lazım ya. on alayım. Birer tane yeter. Kanka fırında domuz eti var.
Senin olsun.
Yapıyorum.
Ee, yap.
Şimdi roket burnu koyduk. Bunları koyduk. Aa, koyamıyoruz. Neden? Çünkü tier bir roketi arkadaşlar. Bu değil, bir dakika. Buggy değil. Tier iki roket aynen. Aynen. Bunları yaptık. Bunları böyle koyduk. Motorumuzu koyduk. Ve son olarak kanatlarımızı da koyduk. Roket hazır. Bir de sandık ekledik buna. Tamamdır. Şimdi
Üç tane sandık koyabilirsin biliyorsun değil mi?
aynen ya, gerek yok ama ondan bir tane koysan da yeterli.
Aynen.
Tabii bunları yapmak bayağı bir zamanımızı aldı arkadaşlar. <gasps>
Ne oldu?
Sandık koymayı unuttum birine.
Gerizekalı.
Neyse buna ben binerim, sıkıntı olmaz.
Aynen.
Gelsene kanka be.
Ee, bir dakika kanka.
Arkadaşlar ben kendime bir kill çekeceğim. Çünkü nedenini söyleyeceğim size. Çanta aynen.
Tamam diyecektim.
Kanka ee, fabrikanın önünde bekle, geldim oraya.
Tamamdır.
Eee ya bak şunu yapma işte ya. Şunu yapma.
<laughs> Tamam tamam.
Oğlum bak hile yok. Artık hilemiz yok. Tamam mı? Yatacağız. Benim uykum var belki. Uyumak istiyorum ben.
Tamam tamam.
Şimdi çantaya giydi mi? Giydi bu. Kanka ee, hazır mısın?
Hı hı.
Of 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 arkadaşlar. Kanka biz bunlara enerji bağlayacağız şimdi değil mi?
Hı hı.
Şöyle yapsak olur herhalde. Yok. Şöyle yapacağız aynen. Bu enerji sellerimiz de dolmuş arkadaşlar. Bunları da alalım. Ve son olarak ne alacağız? Tabii ki de ee, oksijen malzemesi. Bizim tanklar dolu mu? Oo oğlum tanklar dolu değil ki bizim.
Ben doldurmuştum.
Sen doldurdun, ben doldurmamışım. Hemen ben de doldurayım. Şimdi şöyle <clears throat> biraz malzeme alacağım. Fidan var mı sende? Ha var burada, tamam.
Ne var mı?
Tamam tamam hallettim.
Ha,
Fidan lazımdı. Ee, çünkü orada ağaç çekeceğiz biliyorsunuz. Bunları şöyle koyalım.
evet.
Yaşamamız için enerji şart. Oksijen toplayıcısı ve oksijen kompresör.
Şöyle olması lazım. Aynen. Aynen öyle. Şimdi. Ee, nerede bizim tanklarımız? Burada. Hemen dolsun bunlar arkadaşlar. Çünkü oksijensiz bir hayat olmaz.
Evet. Ee, ne yapacaktım? Ha, ha, evet hatırladım. Buradan şöyle hop.
Yalnız biraz kırık taş alalım. Oraya büyük kırık taşı da cam alalım ya. Büyük bir alan yapalım oraya gittiğimizde.
Tamamdır.
O sıra şey var mı ya? Hemen aynen. Kemik.
Aa burada Şakir var.
Kemik hemen bunu da fidanı büyütmek için kullanacağız. Kanka o köpeği keselim biz, yoksa e, bizim ko- ko- koyunları yiyecek yok.
Ee, nerede kanka o?
Valla fabrikanın <laughs> çevresinde olması lazım, konuşamıyorum.
Fabrikanın. Fabrikanın. Uşağı o. Fabrik.
Şimdi e, fidan aldık.
Neredeymiş o köpek ya?
Evet, hemen bu benim şeyde olurken ben bir query'e gidip geleceğim.
Ha gördüm.
Oradan şey de alacağım.
Oy kuçu kuçu. Geber. <laughs> Gebert.
Şuradan şöyle. Ama yok, camdan yapacağız dedik. Ama bulunsun yine de. Şöyle dört altmış dörtlük. Ee, fabrika. Bu da olsun. Şöyle arkadaşlar. Ee, odun yetecek mi ya? Odun otuz dört tane. Biz bir altmış dörtlük de alalım, yanımızda bulunsun. Cam. Ben tabi video arkası bayağı bir cam toplamıştım. Bunu toplayıp cama çevirmiştim. Bayağı bayağı var. Çünkü buraları yapmak için cama ihtiyacım vardı.
Yapacağım galiba.
Kardeşim hazır mısın?
Evet.
Sende kova var mı? Kova.
Ne için?
Yakıtları e, çantamızdaki depoya dolduralım.
Kanka gel vereyim.
Yok verme kanka, ben çantaya yedekleyeceğim de. Ya başka bir sebepten de olur.
Neredesin sen? Al.
Kova var bende ya.
Bende de var da. Yine lazım olur vereyim.
Ama işte bu kova alacak mı bu rafineriden? Heh, alıyormuş, iyi.
Alıyor alıyor.
Ne? Benzin kovası, tamam.
Aynen. Benzinleri de çantaya koyabiliyoruz.
Bu
Süper.
bir dakika, başka bucket var mı acaba?
Kanka ee, çekilsene oradan bir.
Enerji yetmedi değil mi?
<coughs>
Hazır enerji demişken ben şu pile enerji koyayım da. Hı, tamam. Çünkü uzayda lazım oluyor enerji.
Aynen. Kanka sende daha kova olması lazım.
Kanka onlarda yakıt var.
Aldın mı yani? Base'ini fullledin mi? Bak base'in zam geliyormuş.
Ee, tıp. Bende şu an beş kova yakıt var kanka. Diğer kovalar muhtemelen yandı bendeki. on üç tane kova vardı.
Buna yeter ya. Tamam hadi gidelim kardeşim.
Hani dedim ya.
Şimdi dört, sekiz, dokuz, on. on tane on kovada bende base'im var. Zaten bu yakıtlarımızda şeylerimizde de var. Hazır mısın? Gel bindim ben.
Bildin mi? Dur basma, ben de basacağım. Oldu mu ki?
Bir hemen bin bin. Bir S S alayım şöyle. Tamam. üç, iki, bir, sıfır bilmiyorum.
Seninkisi niye öyle, benimkisi niye böyle? bir, üç. Neyse bastım.
Seninki büyük mü?
Benimki bir tık önde.
Aa, neden öyle olmuş?
Sen koymuşsun.
Ben yanlış koymuşum aynen. Çünkü şeyde olacak, senin önüne geçmiş, benim yanına geçmiş aynen. Neyse ya, o önemli değil. Geri döndüğümüzde düzeltirim ben onu.
Aynen.
Oğlum ilk defa tier iki roketine bindim ha.
Aa ben termale giymiyorum. Bir dakika termal giyeyim. Az daha unutuyorduk termali.
Oğlum ben oksijen tüpünü giymeyi unutmuşum ben.
Aa giyemiyorum.
Heh, tamam.
Termali az daha unutuyordum termali. Hayır.
Ne oldu?
Biz asitli gezegene sakın gitmeyelim kanka.
Oğlum daha o tier üçte oğlum o.
Tier ikide gitmi gidemiyor muyuz ya?
Tier üçte Venüs, Venüs orası, orası ayrı. Biz Mars'a gideceğiz şimdi. Mars'a.
Mars. Tamam.
Senin dediğin yer asteroid ya da Venüs olması lazım. Biz Mars'a gideceğiz.
Tamam.
Enter'ya basın diyor herhalde. Enter'a bastım. Oha oğlum bu ne lan?
Ne oldu?
Of oğlum topo, top halindeyim şu an. Oğlum burası yaratık dolu ha.
Kanka gerek yok ki. <laughs> Neyse boşver.
Kanka yaratık dolu bura.
Şu an Minecraft kendine gelirse ben de geleceğim kanka.
Oğlum bu, bu, burada bütün yaratıklar var lan burada. Aha gö- gördüm seni.
Aa ben de topum. Aa lan oyun ilk defa kendine geldi.
Shift'e bas. Shift'e bas.
Shift mi?
Aynen. İnmek için shift'e.
Niye baştan bastırdın? Şimdi topa ne yapacağız şimdi?
İndikten sonra oğlum. Oğlum ilk önce şu yaratıkları bir keselim. O şeyin içinden şeyini aldın mı? Roketini aldın mı?
Aldım da çok pis kasıyor.
Oğlum ben diğer şu kılıçla niye saldırmıyorum ya?
Sana yaptığım kılıçla saldırsana. Shift'e bas shift'e.
Shift'e basıyorum zaten. Oğlum bu kılıç bozuk ya. Oo, Creeper uçtu.
Oğlum sen sürekli P V P gibi sürekli pa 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 diye pompalıyorsun oğlum.
Şey, zombi uçtu. Kanka bizim ee, oğlum biz nasıl yapacağız burada? Biz ne yapacağız ki burada? Çok karanlık.
Karanlık oğlum, ben de gündüz. Şey gündüz demiş, ben de aydınlık.
Yani karanlık oğlum, bana koyu renk geldi ya. Gözüm bir şey oldu.
S C'ye bas, seçeneklere bas, görüntüde parlak değil parlak yap. Yani sonuna kadar çek.
Oğlum zaten öyle ya. Yine karanlık oğlum, gezegen karanlık.
Ben de öyle değil.
Bence akşam şu an gezegende bir yatak koyup yatmayı deneyeyim mi?
Patlar.
Patlar mı?
Yine yine de ama.
Değil misin? Oğlum dur, benim öldü.
Game rule yok.
Game rule çek çabuk.
Çektim.
Oğlum eşyaların yarısı yandı benim yalnız ha.
Aa. Aa termal pantolonunu buldum, gel. Al.
Dur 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 dur. Oğlum ya yine aynı şey oldu bak, yine ucuz, uyuz oldum ya. Oğlum. Oğlum çanta önemli. Çanta burada, ha tamam. Oğlum oksijen tüpüm yok benim yalnız. Nasıl yapacağız?
Şurada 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 şurada.
Oksijen maskem yok.
Bir tanesi de şurada. Bak gel gel bak burada var. Etrafa dağılmış oğlum, gel gel burada. Bak etrafa dağılmış. Şurada şurada bak, diğer itemler burada, gel.
Kanka maske, maske, maske önemli maske.
Etrafa dağılmış işte, etrafa bakmamız lazım.
Para, paraşüt yok.
Ha, burada şurada bir parça daha var kanka, gel şurada bak.
Bir.
Tam önünde.
Bunu buraya koy.
Tam şurada bir parça daha var. Çantanın içinde olmasın kanka.
Kanka çantanın içinde değil. Çantanın içindekiler ayrı. Bayağı üstünde de eksik var. Tamam roket.
O çantanın içini ben açabiliyor muyum şu an?
Açma açma. Hayır.
Tamam. Bayağı fırlamış onlar. Kimin nereye gitti oğlum onlar fırladı da.
Ben bulurum onları şimdi dur.
Benim eşyam da böyle bay bay etti biliyor musun?
Uzayda patladık ya. Yalnız bir şey diyeyim mi? O eşyaların iyi yarısı yandı bence.
Evet yanmış.
Yok değil mi etrafta?
Hı hı. Sen de tüplerin ikisi de sende mi?
Tüp var da şey yok mesela. E, termal ayaklık yok. Sil e, kafa paltolon ayakkabı yok.
Kanka ben pa ayakkabıyı kullanmıyorum al.
Aa.
Ben ayakkabıyı kullanmıyorum.
Ener enerjisel enerjiselin iki tanesi gitmiş kanka.
Hmm, ayva yedik.
Çok sıkıntı. Aynen.
Pil var kız, bende sıkıntı yok.
Dil var da. Bizim dünyaya dönüp gelmemiz lazım. Enerjisel yapmamız lazım yoksa nanayız.
Yani sen git gel kanka, sen hızlı gidiyorsun.
Ben gidip gelirim de. Arkadaşlar bunu şöyle yapacağız. Biz bunu bir sonraki bölüm artık yaparız. Buraya şimdi bak gündüz oluyor, görüyor musun? Kanka daha aydınlık oluyor şu an.
Aa aynen.
Onu diyorum sana. Hani yaratıkların burada olması bir hayır alamet zaten.
Kanka ay taşıyla yapak. Dur.
Kanka ay taşı değil, kırık taşla yapalım ama kırık taş çok fazla. Sen şu beni, beni bir koru sen. Sen beni bir koru. Kazma oraları, kazma. Oraları geri doldur. Sen beni bir koruyuver. Ebeni, ebeni var ya senin. Ebeni, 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 ebeni. Ebeni, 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 ebeni. Ebeni, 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 ebeni.
Onu yanlışlıkla sana vuracağım diye korkuyorum lan.
Sen orayı doldur, orayı. Bu bende. Sen orayı doldur. Benim canım çok az yalnız. Kırık taşla yapalım kanka. Kırık taşlarımız bitsin, anladın mı?
Anladım anladım.
Geçen sefer küçük yaptıydık, o yüzden e, olmamıştı. Sonra bayağı büyük bir yer yaptıydık, oldu. Büyük yapınca oluyor kanka. İki oradan.
Aynen.
Toplamda üç tane. Toplamda şurada üç tane. Orta yolu bulalım. bir, iki, üç.
Aa,
bir, iki, üç. Aynen. Hemen bir tane crafting table koyuyorum buraya. Ee, kapı yapalım hemen. Kanka.
hmm.
Ee, kanka şunları al da hemen yapıver ya, sana zahmet. Ama orayı kazıp da yap. İçine yap yani, anladın mı? Toprakları kaz.
Hı?
Yani şey aşağıya kaz, toprağı öyle koy. Fidanla büyüt. Oğlum cam nerede lan?
Bak bu sefer e, sen birlikte geldim, gördün mü uzaya? Yani atmadı.
Aynen.
Evet yani.
Arkadaşlar ben bunu video arkası artık dünyaya gidip geleceğim. Bir sonraki bölüm artık ee, burayı keşfe çıkarız.
Aa, benim şeyim vardı, o nerede?
Oradan çekil bir. Tamam.
Benim gözüm uçuruyor ya acaba. Ya da aa, aa yok, tam buldum buldum tamam.
Cam olacak aynen. Oğlum çok kazmana gerek yok. Sadece şeylere ekecek kadar blok koyacaksın ya. Birer tane.
He, pardon. <laughs> Ben kaplayayım da.
Şöyle simetrik gitsin de. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Bir kadar da buradan gitse. Tam yetti lan.
Aa, şunları şöyle bir şey yapalım.
Bunu bir tık daha büyüteceğiz demek ki. Ana ne oldu lan? Yavaşlık veriyor. Aa. Yavaşlık üç veriyor kanka. Şey olduğu için değil mi?
Ne?
Ee, termal koruma olmadığı için.
Sanırsam.
Lan oğlum ben şey yaptıkça bu şey yük- yükseliyor ya. Buraya kat çıktıkça ektiğin ağaçlar bir tık yukarı çıkıyor.
Oğlum, e, rastgele büyüyor onlar.
Aynen. Tam diğerine nazaran bir kat çıktım, tamam mı? Bir baktım ikinci ağaç ondan bir tık büyük.
Bak bu da çok küçük oldu.
Tamam yetti. Şimdi üzerinde blok varsa kanka e, bana ışınlanabilirsin. Şu tepeyi kapatalım.
Bekle. Ağacın kenarındaki Mars bloklarını toplayacağım.
Çok bir şey toplamana gerek yok zaten de. <clears throat>
Selamünaleyküm.
Aa dur oğlum ben kaldım, bekle. Sana ışınlansın. Bekle. Lan oğlum dur bir. Sana demiyorum bu arada, yanlış anlama.
Kanka al şunu. Aa gidiyor.
Atma kanka atma. Oksijen yok burada bak. Koy ver ya. Ben videoyu kapatacağım. Dünyaya gidip geleceğim ben şimdi. Evet arkadaşlar. Ee, Sefacan arkadaş orayı kapatsın. Biz de artık bir sonraki bölüm ne yapacağız? Ee, <laughs> şu eksiklerimizi tamamlayıp videomuzu kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kendinize
Evet, hem de e, Mars'ta yaşayacağız biraz.
aynen biraz yaşayacağız burada artık. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Bye.
Hoşçakalın.